Ben hemen e, <clears throat> yangını ilk anından itibaren takip eden, olay yerine giden, yerleşim merkezlerinin içine kadar giden e, Cumhuriyet Halk Partisi Hatay Milletvekili Mehmet Güzelmansur'a e, sorayım. Şu anda nerelerde devam ediyor? Nasıl bir müdahale var? Neler yapılıyor? İlk andaki müdahalenin etkisiz, e, yetersiz olduğu söyleniyor değil mi?
Önce, evet. Evet. Öncelikle hepimize geçmiş olsun. Biliyorsunuz Hatay ormanlık bir bölge. Erzin'den ta Yaladağ'ına kadar tüm Amanos ormanlıklarla kaplı bir bölgemiz. Ve her yıl aynı yangınlar çıkıyor ve her yıl aynı şeyleri tekrarlıyoruz. Hatay'da lütfen diyorum yangın söndürme uçaklarını, yangın söndürme helikopterlerini her zaman bulundurun. Yangın sezonuna başladık ama ne yazık ki ilk anda tam müdahale yapılamadığı için yangın büyüdü. Ve görüyorsunuz tüm bu Soğukoluk Yaylası dediğimiz Güzel Yayla Mahallesi dünden beri saat iki buçuktan beri yanıyor ve hala söndürülemedi. Az önce buraya geldiğimizde yine yangın yoktu, bakın tekrar orada yangın yanmaya başladı.
İlçe merkezine kadar götürür yani.
Evet, yerleşim yerleri tahliye edildi. Şu ana kadar on iki ev yandı. dört aracımız yandı. Ölümümüz yok çok şükür, yaralımız yok çok şükür ama evler tahliye edildi ve bakın tekrar yukarıda bu evet, tabii yukarıda tabii öyle orada ve görüyorsun helikopterler bu müdahale ilk anda yapmış olsaydı yangın bu kadar büyümeyecekti.
O yoğun helikopter trafiğinin olduğu yerde evler yanıyor sanırım değil mi?
Her yıl söylüyoruz. Lütfen diyorum ki Hatay'dan bu yangın söndürme helikopterlerini, yangın söndürme uçaklarını buradan almayın. Çünkü burası dağlık bir bölge. Dağlık bir bölgeye siz nasıl karayla müdahale edeceksiniz? Hatay Büyükşehir Belediyesi itfaiye ekipleri, Orman Genel Müdürlüğü'nün itfaiye ekipleri geldi ama çok yetersiz ve dünden beri biliyoruz gece de bu gece görüşlü helikopterler olmadığı için müdahale edilemedi.
Gece müdahale yapılmadı mı?
Yapılmadı. Hayır, sadece karda müdahale edildi. Ancak sabahın ilk ışıklarından itibaren bu sefer helikopterler tekrar müdahale etmek, e, müdahale etmeye başladı.
Şu anda hangi bölgelerde yoğunluk var Sayın Vekilim?
Şu an şu an bizim burası güzel yani mahallesi, yani Soğukoluk, Müftüler Mahallesi ve yukarıda bu elektrik yaprak dediğimiz evet bir bölge var.
Yapraklı.
Şu an oralarda e, tekrar e, büyüdü ve bunun müdahalesi için de gereken sadece oraya ancak uçaklarla, yani yangın helikopterlerle ve yangın söndürme uçaklarıyla ancak müdahale edilebilir.
Peki şu anda acil olarak e, ne yapılması gerekiyor? Ne istiyorsunuz? Ne diyorsunuz?
Yapılması gereken sıcaklar başladı. Burası biliyorsunuz Hatay bir deprem bölgesini yaşadık. Bir deprem yaşadık burada. Ama ne yazık ki biz bundan ders almadık. Ben buradan hükümet yetkililerine sesleniyorum. Bu orman yangınları her yıl aynı yerlerde oluyor. Geçen yıl yine Samandağ tarafında en büyük orman yangınını yaşadık. Türkiye'nin en büyük orman yangınını. Yine geçen yıl İskenderun'daki komple ta şehir merkezine kadar bu bölge hepsi yandı. Demek ki ders almamışız. Yangın ilk çıktığı anda müdahale etmek gerekiyor. Eğer siz İlk çıktığı anda müdahale edemezseniz hemen yayılıyor. Çünkü burası görüyorsunuz çam ağaçlarıyla dolu burası. Çam ağaçları, kozalaklarla dolu.
Sayın Vekilim, bu yerleşim merkezinin ismi Güzel Yayla'ydı herhalde.
Evet, Soğuk Oluk e, yaylası diye biz.
Sayın Konuk, ama orada ev o ama çok sayıda ev yanıyor şu anda değil mi?
Evet, Güzel Mahallesi. Mahalle dün tahliye edildi. Tabii şu an, evet şu ana kadar on iki evimiz yerle bir oldu, kül oldu.
Şu anda da evler yanıyor ama.
Yanıyor tabii, görüyorsunuz tabii öyle. Dört aracımızı bile çıkartamadık buradan. Müdahale ediyoruz ama yetersiz müdahale. Yangın tüm gece boyunca büyüdü. Herhangi bir de sadece karadan ve biliyorsunuz gece karanlığı nasıl müdahale edilecek? Ama bu gece görüşlü helikopterler olmuş olsaydı, gece görüşlü bu yangın söndürme uçakları olmuş olsaydı belki bu kadar büyümeyecekti. Yazık değil mi ya? Koskoca ya, Amanos Dağları söndüremiyor. Dünden saat iki buçuktan beri hala yanıyor.
Sayın Vekilim çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Ee, umarım
Biz yangının ilk andan itibaren buradaydık. Burada sağ olsun, gerçekten Allah razı olsun, bu yangın söndürme ekipleri canla başla çalışıyorlar. Ama yetersiz. Burası dağlık bir bölge. Dağlık bir bölgeye siz karadan müdahale edemezsiniz. Ancak ve ancak yeteri kadar yangın söndürme uçakları bulundurursa ancak müdahale edebilirsiniz. Tekrar söylüyorum burada. Orman Bakanlığı'na sesleniyorum. Hatay'da lütfen yangın söndürme uçaklarını maksimum düzeyde tutun. Biz her an, her an sürekli konuşlansınlar.
sürekli konuşansınlar.
Her an biz bu tehlikeyle karşı karşıyayız. Ve bakın gördüğünüz gibi yerleşim birimlerine sıçradı. Bu bölge hepsi yayla bölgesi. Hepsi meskun bir mahalle.
Çok teşekkür ederiz Sayın Vekilim.
Ben teşekkür ediyorum. Hepinize tekrar geçmiş olsun.